Özür dilerim her şey için.
Ne için özür diliyorsun ki tam olarak?
Seni üzdüğüm için, yanlış yaptığım için. Düşün dedin ya.
Peki neden bile bile bunu yaptın?
Bile bile yapmadım.
Tek onu merak ediyorum.
Hayır, bile bile yapmadım. Dedim ya, kendimde değildim. O an içmek istedim ve mesaj attım. Evet, yanlış yapmamam gerekiyordu.
<clears throat> Mesaj mı attın yoksa fotoğraf mı?
Fotoğraf bilmiyorum, yanlışlıkla atmış olabilirim. Hatırlamıyorum. Çok pişmanım.
Ne?
Çok pişmanım. Geri alabilseydim böyle bir şey asla yapmazdım.
Yapma Su. Benden özür dileme. Bana pişmanım deme.
Pişmanım ama kimden özür dileyeceğim?
Deme. Deme işte. Öyle dedikçe
Affedemez misin beni? İşte benim yanımda içeceksen vereceğim dedi. Ben de o an sadece Mario'ya odaklanmıştım. İçmek istiyordum kötü olduğum için.
neden kötü?
Ben de
Beni bir gün göremedin diye mi kötü oldun Su? Bu kadar zamandır beraberiz.
evet.
Bu kadar zamandır birbirimize destek oluyoruz. Bir gün görüşmedik diye mi bunlar? Ben yine gidersem, uzaklaşırsam, gidersem, senden uzaklaştığım için değil. Başka bir yere gidersem yine böyle mi olacak?
Sadece işte mesaj attım, evet. Onun yanında içtim. Ama bir daha asla, yani asla böyle bir şey olmayacak. Cesur'la bir daha yani istemezsen yolumu değiştiririm, anladın mı? Hani görmem hiçbir şekilde onu. Görmemezlikten gelirim. Yani zaten o da beni hayatından çıkarmak istiyordu. Onun üstüne ben mesaj attım ona. Onun da bir suçu yok.
Evet, bunu yaptığını kabul ediyorsun yani.
Ediyorum. Bundan sonra asla böyle bir şey yapmam. Yani
Söyleme işte.
çok pişmanım.
Çünkü inanırım.
Beço.
Su.
Ben seni çok seviyorum. Kaybetmek istemiyorum.
Bir şans daha veremez misin bize?
Bunlar olmuşken yine aynı şeyi söyleyeceğim. Cesur sana öyle şeyler söylemişken tekrar onu çağırman, bu beni üzüyor. Bile bile bunu yapmış olduğunu bilmek benim kalbimi kırıyor.
Ya haklısın ama ben bunu seni kırmak için yapmadım. O an kafam...
Ben senden burada beni affet, benimle tekrar birlikte ol, bir şans ver, yalvar, yani bana yalvarmanı dinlemek için gelmedim. İstemiyorum böyle bir şeyi de. Bana yalvarmanı istemiyorum. Ben niye sevdiğim insanı kendime yalvartayım?
Çünkü hata yaptım. Beni seviyor musun hala?
En çok da o üzüyor biliyor musun? Çok da o kalbimi acıtıyor. Çünkü öyle hissediyorum ki sanki ne olursa olsun, ne yaparsan yap, ne olursa olsun sanki seni hala sevmeye devam edecekmişim gibi geliyor. Ve bu beni korkutuyor.
Korkutuyor.
Yani yapma.
Beçom.
Bırak beni.
Kim lan o benim abime şekil yapan?
Ben seni çok seviyorum.
O ikinci ayda olmuş, kutlu olsun o zaman.
Bir tarafım her şeye rağmen affet, onun yanında ol, ona destek ol derken bir tarafım da bile bile nasıl kendini kaybeder, nasıl bunu yapar diyor.
Ama çok pişmanım. Seni kaybetmek istemiyorum.
Ben de pişmanım.
Ne için?
Her şeye rağmen senden gidememekten pişmanım.
Bırakma beni, olmaz mı? Ben
Deme öyle şeyler.
İkinci şans, her zaman birincisine ihanettir reis.
Beçom. Seni kaybetmek istemiyorum. Benim sevgimden şüphen yok değil mi? Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Bu yapılan yanlışın farkında olduğunu ve ortada dönen, ben anlayamadım durumu. Yani kafa bilmiyorum, düşünemiyorum, akıl sır erdiremiyorum, yapamıyorum. Ama bırakamıyorum seni. Gidemiyorum senden.
Bırakma o zaman.
Yapamıyorum. Benden özür dileme, bana beni sevdiğini söyleme. Hiç fark etmez. Sadece bunları bana göster. Pişman olacaksan eğer, üzüleceksen eğer veya özür dileyeceksen eğer yapma. Anladın beni?
İnsana en çok ne koyar bilir misin? Sen ona tüm hayatını hediye etmişken, onun kendisini başkasına hediye etmesi.
Aga.
Odana dön şimdi.
Ne?
Odana dön şimdi. Yarın konuşuruz.
Sen de gelsen.
Yağız abinin yanına gitmem lazım. Çakır'ın yanına gitmem lazım.
Sonra gelsen. Ben beklerim seni. Ben uyurken yanıma yatsan. Ben uyandığımda seni görsem. Olmaz mı?
Olur. Hadi.
Sakın tek bir yalan daha söyleme.
Git artık.
Niye biliyor musun?
Ben bir kere sarılayım.
Çünkü inanırım.
Onca şeyden sonra şimdi tek bir cümle et. Gözlerime bakıp beni sevdiğini söyle. Gerçek olmadığını bal gibi bilirim. Ama yine de sana inanırım.
Her şey olacak.
Umarım.
O yüzden tek bir an bile beni gerçekten sevdiysen
Olacak.
Olsun.
sakın.
Her şey güzel olsun.
Sen yeter ki gitme.
Merak etme.
Canımın içi.
Hadi hadi git artık.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Tamam. Ama geleceğim dedin.
Evet. Hadi fikrimi değiştirmeden git artık.
Kulak verin bu dediklerime.
Tamam.
Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken,
Kendine gel lan. Kendine gel. Kendine gel. Sen gavat değilsin. Kendine gel. Sen alfasın. Alfa oğlu alfasın lan. Biliyorum oğlum, dizlerin acıyor lan. Biliyorum lan.